Arkadaşlar merhabalar. Bugün tazı balon oynuyoruz. Ancak güçlü madencili. Güçlü madenciye Clash Royale bir buff getirmişti. Supercell daha doğrusu. Ve güçlü madencinin özelliği 2 iksirden 1 iksire düşmüştü. Ve tazı destelerindeki belki en önemli detaylardan birisi yer savunma kartının ne olduğudur. Ve güçlü madenci de gerçekten tank kartları eritmesiyle tazı destelerinde yer kartları olarak yerini almaya başladı. Ve gerçekten de güçlü bir deste oldu. 4 ortalamalı bir tazı balon destesi. Maçlara geçelim. Yani gerçekten belki 14 seviye değilseniz şampiyon kartı olduğu için kullanamayabilirsiniz ama mücadelelerde, kraliyet turnuvalarında kesinlikle denemenizi öneririm arkadaşlar. Özellikle tazı balon oynayan oyuncular için. Yani tazı desteleri aslında golem destelerine ben benzetiyorum arkadaşlar. Hatta bazen tazıya hava golemi falan diyorlardı. Gerçekten öyle durumları da var yani. Yani birazcık golemin hava hali diye de düşünüyorum tazıyı. Tamam. Orada alev topu geldi. O zaman direkt mega minyonu atalım. Hemen orada bir tane daha vurursa güzel. Yani son saniyede o top arabasını yakaladık. Alev topunun olduğunu gördük. Bu yüzden daha dikkatli oynamamız lazım. Evet, bu arada rakip direkt yani Barzolu'yla elit barbarları attı. Güçlü madenci gerçekten yerden giden bir cehennem ejderi arkadaşlar. Hani kitlenme özelliği falan olsun. Şöyle bir balon deneyelim ya. Bilmiyorum, ben denemek istedim. Emin olamadım. Evet. Şöyle o zaman buradan bir mezar taşı atalım. Şöyle bir mezar taşı atalım buraya. Şuradan bir iskelet ejder. Çarpması var mı acaba? Tamam. Şu anda onu orada rahat bir şekilde aldık. Tamam, bir tane iki tane vursun. Problem değil. Şuradan bir mega minyon atalım. Ardından güçlü madenci. Rakip bir spam destesi oynuyor gibi. Yani bir atak kartı olup olmadığı konusunda tam emin değilim. Yani şu anda oynadığı kartlar spam destesi olduğunu gösteriyor. Yani tazı balon aslında goleme benzese de tam anlamıyla bir golem olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü tazı balon birazcık daha savunmaya dayalı. Golem birazcık daha böyle kule vermeye dayalı. Tabi tazı balonda da kule verme durumları oluyor ama golem kadar değil. O yüzden böyle tazı oynarken golem oynuyormuşçasına böyle çok fazla kule verme işlerine girmeyin. Orada güçlü madenci yeterli olabilir. Orada ona da kilitlenirse güzel olur. Güzel. Orada bakın tek başına güçlü madenci aynı zamanda elit barbarları da alıyor fark ettiyseniz. Oraya bir alev topu atalım. Şöyle belki tam bir elektro attığı anda yakalarsak. Tamam, yine de orada yaşlı cadıyı eritmiş olduk. Tekrardan ben bir elit lav tazısı atmak istiyorum daha doğrusu. Güzel. Orada balon çok güzel vuruyor. Mükemmel.
Tamamdır. Şimdi rakip belki bir denemek isteyebilir şansını. Domuz falan da biriktiriyor. Yani çünkü kaybedecek ve son şansını denemek isteyecektir bence. Şöyle hemen buradan bir mezar taşı atalım. Alev topu falan gelebilir. Şu anlık bir şey atmıyorum. Tamam, rahat durdur. Oraya hemen bir alev topunu atalım. Güzel. Balonla da deneyelim şansımızı. Zaten bir sonraki büyüyü en kötü alırız. Çarpalım orayı. Evet, bir can kaldı. Bir can da görmüş olduk. Güzel. Orada zaten balon patladığı anda ilk maçımızı kazandık arkadaşlar. Gerçekten tazı balon güzel ve çok da fazla oynayanı var. Güçlü madenciyle de size göstermek istedim. Zaten güçlü madenci eğer ki yoksa korumalar alabilirsiniz. Onun dışında Valkür oynayan var. Valkür alabilirsiniz. Bazı kişiler barbarlar alıyor. Barbarlar alabilirsiniz. 14 seviyeyseniz güçlü madenciyi de deneyebilirsiniz. Onun dışında mücadelelerde güçlü madenciyi oynayabilirsiniz. Diğer kartları için tavsiyelerim bunlar. Özellikle korumalar çok fazla oynanıyor. Şöyle çıktığı anda şuradan bir güçlü madenciyi atalım. Güzel. Tabii güçlü madencinin bu özelliği de çok güçlü oldu. Yani bombası hemen patlıyor. Aynı zamanda hasarı da yüksek bir bombası var. Yani bir iksir için öbür tarafa kaydırabiliyorsunuz falan. Gerçekten özelliği güzel. Şöyle bir lav tasını atalım. Orada o mezar taşı zaten bizi tutacaktır hayalete karşı. Evet, bu desteği biliyorum. Bu deste oynanıyor, bu köstebek destesi. Altın şövalyeli falan. Evet, o deste. Şöyle bir ayıralım o zaman. Sağlı sollu bir. Güzel bu arada. Bu iskelet ejderlerin ayrılma özelliğini seviyorum açıkçası. Şöyle bir alev topu gelmedi oraya. Yetişmiyor gibi. Yetişiyor mu? Şu an yetişiyor. Şu an oraya bir alev topu atabiliriz. Güzel. Orada o da vurduğu anda lav köpekleriyle şu anda iş yapabiliriz. Kasırga attı. Şu anda elinde herhangi bir büyü var mı bilmiyorum. Belki köstebek falan deneyebilir ama ben yine de bir balonla denemek istiyorum şansımı. Evet, tahmin etmiştim. Umarım orada köstebeğe tek atıyordur balon. Evet, köstebeğe bile tek atamadı. Gerçekten balon yani çok hızlı vuruyor ama kulübelere karşı gerçekten de çok güçsüz olmuş. Yani normal bildiğimiz balon hani oradaki o köstebeği yıkar geçerdi ama bunun da bir bedeli var tabii ki, artık daha hızlı vuruyor. Hemen Mega Minyon'la karşılayalım. Rakibin büyük büyüsü yok. Yani kasırgası var. Onun dışında havadan da olan kartları elektro büyücü ile büyülü okçu. Yani tazı oynarken rakibin hava kartlarına dikkat etmeniz lazım. Çünkü havadan giden bir deste olduğunuz için işte alev topumu nasıl kullanabilirim vesaire. Bunlara dikkat etmek gerek. Buradan iskelet ejderleri atıyorum.
Tamam, orada hani 3-5 vurdu ama problem değil bizim için şu anda. Şöyle Mega Minyon'u dağıtıp ardından balonu atacağım. Oraya direkt bir alev topu atıyorum arkadaşlar. Çünkü kasırgayla falan sıkıntı çıkarabilir bize. İskelet ejderlerini de atalım bari. Orada birazcık şu anda rakibi bayağı bir zorladık gibi. Hatta çarpalım o balonu, şey olsun. Güzel, şu anda vuruyoruz. Çok güzel. Çok güzel vuruyoruz şu anda. Tamam, orayı aldık. Artık savunmaya geçebiliriz. Buradan da Mega Minyon'u atalım. Çok güzel. Orada o ölü canlı mezar taşı hem hayaleti hem de şeyi aldı. Ve ikinci maçımızda bu şekilde kazandık arkadaşlar. Gerçekten oynaması çok güzel. Özellikle ağır desteleri seven biri olarak tazı destelerini de oynayabiliyorum. İkinci maçımızı da bu şekilde kazanmış olduk. Güzel, devam edelim. Evet, üçüncü rakibimizi de bulduk. Jeffrey Mando geldi. Jeffrey Mano geldi daha doğrusu. Şimdi direkt mesela mezar taşı atmak bazen doğru bir hamle olmuyor. Yani 4 ortalamalı bir deste olduğunuz için rakibi beklemenizi aslında önerebilirim. Mesela şu anda mezar taşını atabiliriz. Oduncu balon olabilir. Evet, tazı klon oynuyor gibi şu anda. Yani tazı klon olma ihtimali çok yüksek. Hatta bir balonla denesem mi? Balon atsam yavru ejder atacaktır ama yine de bir tane vururuz. Evet, bu arada şey de vardı, onu unuttum. Yarasaları da vardı. Tazı klon oynuyor. Yani tazı klon bizim için belki bu destede birazcık anti olabilir. Çünkü yani destemizde zehir vesaire olmadığı için hani alev topu belki o kadar kolay durduramayabiliyor. Şu anda bence birazcık fazla ekstra harcadı. Ben o yüzden direkt lav tazısını atıyorum. Yani orada bayağı vurdu ama şimdi rakibin elinde belki uçan makinesi dönmüş olabilir. Uçan makine aynen. Şöyle o zaman oraya bir alev topunu attığımız anda o lav tazısı şu anda kuleyle buluşmuş durumda. Tabi orada orayı alamayacağız muhtemelen ama yine de güzel bir hasar veririz. Tamam, mezar taşını atalım. Özellikle yine de alev topumuzu iyi kullanmamız lazım. Genel olarak böyle zehir gibi olmayan, hani zehir birazcık iyi kurtarıyor. Onun dışında alev topu falan klona karşı çok iş yapamayabiliyor. Tekrardan bir balon deneyelim. Şu anda elinde yavru ejderi var. Alev topu da yapabilir tabi ama o bir tane vuracaktır her türlü. Alev topu atmazsa o orayı alır.
Güzel. Şimdi buradan bir iskelet şeyi atıp buradan Mega Minyon'u atalım. Eğer ki uçan makine de gelirse şey atarız. Alev topu atarız. Tamam. Artık bence lav tazısını atmanın vakti geldi. Orada zaten o diğer lav tazısını da erittik. Tabi buradan bu tazı kloncular gerçekten yani çok değişik oyuncular arkadaşlar. Şöyle bir alev topunu attık. Güzel. Şimdi iskelet ejderlerini atabiliriz. Çünkü rakibin okları var. Bazıları şey kullanıyor. Alev topu kullanıyor ama bazıları da şöyle bir çarpalım orayı. Orada o yavru ejderi alırsak çok iyi olacak. Hadi Mega Minyon. Olmadı. Şöyle tekrardan bir denesek mi şansımızı? Çünkü rakip zorlanıyor arkadaşlar. Bunu görebiliyorum. Hemen iskelet ejderlerini dağıtalım. Çok güzel. Orada onu alır mıyız? Mega Minyon'u da atıyorum sonrasında. Havadan hakim olursak bu maçı kazanırız. Hemen buradan bir alev topunu dağıtalım. Havadan hakim olalım. Çok güzel. Yani çünkü biliyorum arkadaşlar, hani rakip bizi bir tazı klonda yakalarsa çok büyük sıkıntılar çekebiliriz. Balonu da atalım. Belki yarasalar geldiği anda hemen çarpma. Orada bir tane balon lütfen vur. Vur bir tane. Çok güzel. Çok güzel oldu bu. Hemen şöyle iskelet ejderlerini de alalım. Alev topu çarpma alıyor mu orayı? Şöyle bir atalım ama alev topu çarpma orayı alıyor mu emin değilim. 88 yok, alamıyormuş. O zaman bizim acilen alev topunu döndürmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle bir çarpalım orayı. Alev topunu acil döndürmemiz lazım. Şöyle iskelet ejderlerini de atalım. Hemen orayı güzel yine de savunduk. Tamam. Alev topunu da attığımız anda 3. maçımızda kazandık arkadaşlar. Rakip bize antiydi aslında ama gerçekten güzel oynadık. Özellikle oklarının olması bizim çok işimize yaradı. Rakibi sürekli darladık fark ettiyseniz. Çünkü eğer ki siz rakibin bir tazı klon hata yapmasına izin verirseniz rakibi savunamazsınız. Bu yüzden olabildiğince rakibi sürekli darlamanız lazım. Özellikle havadan gittiğimiz için rakibin hava kartlarını da ekarte ettiğimiz zaman zaten rakibi oldukça zorlayabiliyoruz. Rakip savunayım derken tazı klon hata yapamıyor. Bu arada Batcam golem geldi. Bir golemci olabilir. Şu anda da beklediğine göre golemci olma ihtimali yüksek. Tamam. Şöyle o zaman bir mega minyon atalım oraya. Evet. Bu arada iskeletler attı. Yani bu ikisinin olduğu bir golem destesi ben bilmiyorum. Ama orayı bir çarpalım şu anda. Yok, bu arada rakip golem oynamıyor. Ama o vurur mu? Bir tane tam vurdu diyecektim. Vurmadık. <laughs> Bu arada o domuzla yaşlı cadı birazcık değişik kaldı ama o balondan sonra. Neyse.
Evet, rakipte alev topu var. İskeletler var. Kara Prens var. Yani bu şu anda bana kraliyet devini çağrıştırıyor. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Kraliyet devi ise yener miyiz? Güçlü madencimizi iyi kullanırsak yenebiliriz. Özellikle rakibin yaşlı cadısı da olduğu için hava kartı olarak ona da güzel bir alev topu yapıştırırsak kazanırız bence. Şu anda bir lav tazısı atalım. Buradan gelirse mesela, evet, o iskeletler birazcık sıkıntı oldu bizim için. Şöyle mega minyonu yapalım. Ardından oraya bir güçlü madenci de atacağım. Güzel, güçlü madenci yine özellikle hani tazı destelerinde, hani bu destede daha doğrusu yüksek canlı kartları eritmek için birebir. Alev topu var zaten ve şu anda hava kartı da var mı bilmiyorum. Şöyle balonu atıp yarasalar gelebilir. O yüzden çarpmayı da elimde tuttuğum anda bence çok zorlanacak. Şu anda mesela bence yarasalardan başka çaresi yok. Oraya çarpmayı da attığımız anda gördüğünüz üzere arkadaşlar mükemmel bir şekilde aldık. Gerçekten tazı klon çok güzel. Yani bir golemci olarak tazı destelerine her zaman saygım sonsuz arkadaşlar. Çünkü hani ben tazı destelerini kardeşi olarak görüyorum golemin. Hemen şöyle Mega Minyon'la da bir alalım. Orayı kaybedebiliriz bu arada. 42 saniye de var. Yani orayı bence çok fazla uğraşmanın da bir mantığı yok gibi. Şöyle bir çarpmayı dağıtalım. Ha, orayı vermeyiz. Yine de rakip orayı almaya çalışır. O ayrı bir konu. Şöyle hatta bir güçlü madenciyle de deneyelim bu arada. Yine de vermeyelim bence orayı. Yani o kadar kolay vermeyelim yani. Ağır bir iksir bedeli falan öderse neden olmasın ama yine vermedik orayı gördüğünüz üzere. Çarpma atmayacağım. O yaşlıca diye bir alev topu atalım. Çünkü o tazı köpeklerinden sonra özellikle bayağı domuz çıkarır. Şimdi buradan bir mezar taşı atıyorum. Kraliyet devi de alamaz. Ki zaten hiç gerek kalmadı arkadaşlar. Biz ikinci tacı da aldık. Hatta 3 tacı almışız, haberim yok. Dördüncü maçımızda kazandık arkadaşlar. Gerçekten tazı balon çok güzel bir deste. Çok güzel bir atak kartı diyebilirim. Hani yılların en efsane atak kartlarından birisi de tazı balon ikilisi kombosu daha doğrusu. Böyle 4 ortalamalı bir deste. Belki 14 seviye değilseniz güçlü madenciyi kupada kullanamasanız da kraliyet turnuvalarında veya mücadelelerde vesaire kesinlikle bu desteği oynayın arkadaşlar. Tazı balon oynayanlar, ağır deste sevenler için kesinlikle öneriyorum. Bugün de 4'te 4 yaptık. Güzel maçlar çıkardık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.